Aa, bir mektup gelmiş. Bakayım, otele mi gideceğiz? Arkadaşlar, bugün yeni bir otele gideceğiz. Bana bir mektup gelmiş. CK otelinize davetlisiniz Mert. Mert, CK otele davetlisiniz. Aa, davetliyiz. Yes! Hemen gidip de çantamı hazırlayayım. Uy, geliyorum. Çantamı hazırla. Tamam, bekle. Çanta. Geliyorum. Tamam, şimdi şunu. Anne, bu kız çantası, erkek çantası bu.
Hayır, o kız çantası değil, erkek çantası o.
Bunun bu mu?
Ha evet. Unisex çanta o.
Hadi hemen. Koyuyorum.
Merhaba.
O tamam, gidebiliriz. Bekle. Bekle. Ay, gidelim. Tablet hayır. Anam, tabletin kılıfı çıkmış. Hadi gidip de. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Hay. Hay senin çan. Tamam. Tamam, şimdi arkadaşlar çantamı hazırladım. Bunları götüreceğim. <laughs> Tamam, şimdi arkadaşlar çantamı hazırladım. Gideceğiz Karton Otel'e. Ay, ay. Cenk Oteli'ne gidiyoruz. Arkadaşlar, otelde görüşürüz. Gidiyoruz. Hey yapay zeka! Bize bir ev ister mısın? Siz 42. kata geçeceksiniz. Mert Bey, hoş geldiniz. Mektubum burada bey. Ben. Teşekkür ederiz. Oh be, nereye geldik biz be? Oh! Oteldeyiz. Yes! Acaba otelde ne yapsak? Canım çok sık. <gasps> Kart! Kağıt PS4! Wow! Kağıt PS4! Pua, pua, psa, a, pua, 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 pua. Tüh, kaybettim. Aa, orada bir meyve var. Gel. Yiyelim.
Arkadaşlar burada ne güzel kaldık. Gidip de yiyecekler daha fazla alabilirim. Oh, mandalina yiyeceğiz. Ne güzelmiş ya. Bekle. Evet. Bir bu mu yapar yiyecek? Çok güzelmiş. Ama gel biraz. Çık daha. Gidip de başka bir şeyler oynuyor. Tabletimi getirdim. Tabletim geldi. Tabletimi getirdim. <laughs> Arka. Hadi oy. Bu çok sıkıcı. Ne yapalım ya? Buldum. Yes! Oteldeyiz! Açıldı tablet. Aa. Shops. Yes! Gol gol Osimhen git. Gitti Osimhen. Düşme. Gitti Osimhen. Gitti. Gidiyor. Gol. Gidip de yemek ısmarlayayım. Çok acıktım. Oh. Ya. Oh ben. Ne keyifmiş. Şşş. Ama çok güzel bir planım var. Otelcileri rahatsız etmeyelim. Ne yapalım yemek?
Güzel. Bir. <gasps> Seni oynayalım. Gel hadi. Bak. Yemek başka daha ısmarlayalım mı? Hadi gel, gel başka bir yere gidiyorum. Ismarlamaya gidiyorum. Arkadaşlar beni bekleyin, geleceğim. Yemek ısmarlamaya gideceğim. Mert nereye gidiyorsun? Gel. Yemek ısmarlamaya gidiyorum. Sen otelden yemek ısmarlamaya gidiyorum. Yemek. Hadi gel. Daha fazla. Mert neden? Arkadaşlar içecek getirdim. Ne güzelmiş bu. Arkadaşlar bakın içecek getirdim. Oh. Oh. Ne güzelmiş ya. Bekle. Mert! Yeter artık! Haha. Mert! Mert Bey niye oteli dağıtıyor? Ne güzelmiş. Oh. Ne güzel. Çikolata da olsaydı keşke. Bir otele hamburger sipariş etseydim. Aa bak. Pencere var. Ayındı mı? Aa. Diğerlerin başına ne olduğunu. Oh be, ne güzel keyif yapıyorum şurada.
Mert. Mert neden at? Her yere yemek döktün. Özür dilerim. Be. Bana ne ya? Hmm. Aa, ne güzelmiş. Hadi yaksız savaşı oynayalım. Bekle. Vurmak istemiyor değil mi? Of, ne yapıyorum? Of, üşüyorum. Balık kraker yiyelim mi? Hı. Oh ne güzelmiş ya. Yerlerde niye böyle otel olmamıştı? Hı. Ne güzel otel. Keşke o. Keşke olsaydı onu gelmiştim. Hmm. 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 Mert sus artık. Tamam artık. Tamam ya. Karışma artık benim işime. Ne dedin sen bana? Yemek yiyorum. Mert, ben yiyecekleri yere çöpe atma. Of tamam. Ah.
Bir bak ne yapıyor abi, bak bak lan.
Bir başka bir şey daha karıştırayım mı? Buz gibi içecekler olsaydı. Ah. Baklar ne güzel pişmiş. Ay.
Aa. Oo, doydum ben ya. Mert yeter artık. Mert Bey. Ah, ne güzel. Bu televizyon. Hadi gel koyalım izleyelim. <laughs> Mert. Görüyorum. Da keyiflerdesin. Oh Mert oh. Oh çok acıktım ya. Yemek falan yok mu? Wow, burada soğuk. Üşümüyoruz. Hadi gel. Buz kırmaca oynayalım. Mert Bey. Oo, buz kırmaca. Hadi oynayalım. Gel gidip de yapalım. Mert görmüştü ki buz kırma alıyor. Ah Mert be. Ah Mert. Ne güzelmiş. Asansöre binsen mi ki? Bekle, anahtarı öyle. Mektup aldık. Bır bır patapim. Tamam. Bır bır patapim. Ne güzelmiş. Ben çok sıkıldım.
No, çok sıkıldım. Oynayacağım. Of, çok sıkıldım ya. Ah! Bir şey geldi. Tablet bu. Hadi gel PS5 oynayalım. PS4 oynayalım. Po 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 gol! Mert. Of, yine bana bu yaramaz çocuk kızıyor. Sen kız kendine kız. Mert bana vardı, seni şikayet edeceğim başka birisine.
Oğlum bitti mi?
Bekle.
Mert.
Hadi hepsini atalım.
Videon bitti mi oğlum?
Daha bitmedi.
Hayır, kapatman lazım. Çok yüklüyorsun, sonra yüklenmiyor.
<gasps> Tamam. Şimdi otel sahibi gelecek, bakacak. Mert niye eşyaları dağıttın diye bakacak. Tamam. Hadi şimdi burayı temizle. Şşş. Hadi gidelim artık. Tık. Hadi çık. Hadi. Hadi gidelim. Güle güle. Bay bay.
Yavaş. Yavaş, sakin.
Mert.
Sakin.
Yeter.
Kapattın mı?
Arkadaşlar otelde kalmak çok güzeldi.
Tamam, görüşürüz.
Size bir dahakine diyorum ki otelde kalmak çok güzeldi.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.